Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni bir oyun tanıtmaya çalışacağım. Ee, yine hayatta kalma oyunu. Ee, normal e, maça giriyorsunuz, yine yüz kişilik de girebiliyorsunuz. Veyahut da böyle şu an e, sağ tarafta gösterdiğim gibi arkadaşlar iki tane harita var. Ee, onlardan bir tanesine girip normal altmış kişi antrenman modu gibi girişte yapabiliyorsunuz. Oyunumuz e, Tencent'in oyunu yine arkadaşlar. Tencent yapımı bir oyun. Şöyle e, oyunumuzun ismi Glorious Mission diye bir oyun arkadaşlar. Hoş. E, biraz tabi bazı sıkıntıları var. Oyun içinde şimdi maç arıyor. E, oyun içinde biraz böyle ping gidiyor geliyor arkadaşlar. Mesela diyelim elli diyelim. İşte bir anda yüz oluyor. Öyle olmasından dolayı da böyle sanki ileri gidiyorsunuz geri gidiyorsunuz gibi bir sıkıntı var. Serverlarında birazcık problem var şu an oyunun. Ee, tabii geliştirilmesi lazım. Ama oyun şeyi güzel. Ee, oynanışı, karakteri hareket ettirme olayı güzel. E, mobilden girdim ben. Telefondan girdim oyuna. Tabii şu an e, birkaç e, maçım oldu. Yavaş yavaş şöyle bir incelemeye başlıyorum. Neler var neler yok. Tabii oyun şu an Çince arkadaşlar. Oyunun başka bir e, dil olayı yok şu an. Bu arada oyunu açıklama kısmından da indirebilirsiniz. Tabii oyunu indirmeniz için arkadaşlar tap tap lazım. E, telefonunuza tap tap kurmanız lazım. Bu arada maç buldu. E, şu anki odada e, yüzde doksan dokuz bot arkadaşlar. Neden derseniz antrenman gibi bir şey bu. Yani maçlara girmeden önce e, böyle e, girip antrenman yapabilirsiniz. Bildiğiniz Sanhok haritasına benziyor bu. Birkaç tane harita var arkadaşlar. iki üç tane. Bir tanesi böyle, bir tanesi daha büyük. Biraz daha Erangel'a benzeyen.
Normal atlıyorsunuz. Bu arada burası Fortnite gibi. <laughs> Bazen atlarken bile sıkıntı olabiliyor. Havada kalıyorsunuz. Asılı kalıyorsunuz. Bayağı bir bekliyor arkadaşlar. Şu an pingim yüz üzerinde. Ee, yukarıda görüyorsunuz yüz on altı gibi. Değişiyor tabii duruma göre. Çok enteresan. Şöyle bir inişimizi gerçekleştirelim. Paraşütümüzü açtık. Bu arada bunu bugün verdi günlük hediyeden. Bu arada her şey minimumda arkadaşlar. Grafikleri de minimuma aldım. Yani tamamen kasma olmasın diye oyunla alakalı. Bu pingden dolayı. Pingim elliye düşüyor. Normal yine akıcı gibi oluyor. Bazen düşük pingde de aynı sıkıntıyı veriyor. Üst seviye kask var. Güzel. Silahları, bazı silahları anlayamıyorum. Çince yazıyor. Bazılarını da yazmıyor arkadaşlar. Üst seviye kask bulduk. O da güzel. İçecek var. Onu da alalım. Mesela bu hangi silah? Yani biraz M yedi yüz altmış ikiye benziyor gibi. Biraz böyle enteresanlıklar var arkadaşlar. Tabii alışmak lazım. Grafik olarak bence kötü bir oyun değil. Bu minimum hali. Şöyle gidelim bakalım. Binalar P U B G Mobile'deki binalara çok benziyor. Onu da söyleyebilirim. Bu arada kanalda böyle yeni oyunların tanıtılmasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Aynı silahtan sıfır üç bir şey yazıyor ama o silahta. Mermileri bir toplayalım. Ha, bandaj var orada. Bu arada oyunun sesi biraz az geliyor olabilir. Mobilden çektiğim için ses problemi oluyor arkadaşlar. Yani mobilden çektiğim videolarda. Kusura bakmayın. dört x de o ne lan öyle sekiz x gibi. Şuradan bir yukarı çıkalım. Aha. Bu mesela bot. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Botlar inanılmaz sert vuruyor burada. Yani hemen bota karşılık vermezseniz <laughs> bot sizi halledebilir yani. Öldürmesi kolay. Ama dikkat etmezseniz sıkıntı. Ee, ha M on altı. Bunu alalım abi. Bu arada açıklama kısmında indirme linki olacak dediğim gibi. İlk önce tap tap indirip sonra da oyunu indirebilirsiniz. Güzel. Hop hop hop. Lan kim vuruyor? Lan. Bak mesela bu da bot arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi nasıl vuruyor? Yani deli gibi vuruyor. Şuradan gidelim abi. Yani nereden baksanız yüzde elli canımı aldı. P U B G Mobile'de bot iki şarjör boşaltıyor. Daha yüzde elliye anca indiriyor. Buradakiler acımıyor abi. Şuradan çıkalım.
Sandıklar bu şekilde. Otomatik topluyor zaten. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Böyle canımızı dolduralım. Bu arada pubg Mobile'deki gibi yürürken can doldurma olayı bunda yok. Eskisi gibi. Şöyle çantayı açınca çok karışık gözüküyor. Biraz öyle oyunun. Bana öyle geldi. Size nasıl geldi bilmiyorum. O ne lan o? Yelek mi? Aa, çantaymış. Tamam neyse. Bana yelek lazım. Hiç yeleğim yok şu an. Sıfır yelekle oynuyorum. Bak görüyor musunuz? Şu an böyle hani geri gidiyor gibi yapıyor. Burada ping iniyor, çıkıyor. Duruma göre değişiyor. Bazen yani ping hiç değişmiyor. Onda bak bir anda yüz seksen oldu. Gördünüz mü ping? Yani serverların biraz şey olması lazım. Ha, şurada drop var. Şöyle bir drop'a doğru gidelim. Umarım düzeltirler. Oynanmayacak bir oyun değil. Güzel diyebiliriz yani. Haritalar bu şekilde. Daha doğrusu harita. İlerleyelim bakalım. Orada biri var mı? Yok. Biraz harita Sanhok gibi. Hani böyle yeşilimsi falan. Bayağı bir yeşil hem de. Burada bir kamuflaj giyseniz. Burada elli sekiz kişi var. Şu an iki kişiyi ben aldım. Daha doğrusu botu ben aldım. Zaten e, diğerleri de bot. Böyle bir şey olması güzel olmuş bence. Hani pubg Mobile'de de böyle bir şey olabilir. De işte serverlar kötü şu an. <laughs> Server halletmeleri lazım. Yani full bot olup kendinizi ısındırabilirsiniz normal maçta mesela. Ama tabii şu an rütbesiz var. Rütbesizde de yapabilirsiniz aynısını. Ama işte rütbesizde de iyi adamlar giriyor mesela. Çocuk hiç öğrenemiyor. Artık yeni başlayanlar. Böyle bir drop'a gidelim. Bakalım drop ne verecek. Aç abi. Oo, roket verdi. Roketi alalım abi. Şu silahı bir çözemedim. Hangi silah? Onu çıkarttım. sekiz x. Rokete mi takayım? Aha bir dakika. Şu keskin nişancı değil mi? Ee, roketi at abi. Keskin nişancıyı alalım. sekiz x. Oo. Güzel oldu. Tamam. M on altı. yüz yirmi dokuz mermisi var. Keskin nişancımızı aldık. Böyle bir etrafa bakarsak gayet de güzel gösteriyor.
Güzel abi. Şöyle bir karşıya doğru yüzelim. Bu, bu silahın adını bilen var mı ya? A V M değil bu da. Başka bir silah. Bilen varsa yorumlar kısmına yazsın. Şöyle bir yüzmeye bakalım. Yüzebilirsek tabii. Gide giremiyorum ki suya. <laughs> Ha şükür girdim. Ya abi böyle bir ping yok. Yani ciddi manada ping sıkıntısı var ya. yüz kırk yüz oluyor, elliye düşüyor. Neye göre artıyor çıkıyor anlamadım yani. Şöyle çıkalım abi yukarıya doğru. Şu an daha kimseyle karşılaşmadık. Sadece iki kişi gördüm. Başka da görmedim kimseyi. Ping'in böyle inip çıkması da arkadaşlar sanki böyle oyun takılıyor gibi gösteriyor mesela. O da sıkıntı. Yani böyle ooo, oraya red zone düşmüş. Aynen. Yani bildiğiniz P U B G Mobile'in aynısı her şey. Silahlar biraz e, bazı değişik silahlar var. Normal başta roket atar var. P U B G Mobile'de olmayan. Aa, dört x'imiz var bunda da. Şöyle bir etrafa bakarsak kimse var mı? Yok. Şöyle ikiz ateş yapabiliyorsunuz P U B G Mobile'deki gibi. Bir araç bulur muyum ona bakacağım. Bulamazsam da yapacak bir şey yok. Bu arada dediğim gibi e, oyunu TapTap'tan indiriyorsunuz arkadaşlar. Yalnız e, ya Q Q hesabınız veyahut da WeChat hesabınız olması lazım. WeChat'i de internetten indirebilirsiniz. Kendi sitesi de var. Şeyden de e, Google Play'de de olması lazım. Bu benim WeChat hesabıyla girdiğim hesap. Yeni açtım. Y N T V diye bir hesap. Ya da o araç bu arada şey değil. Normal. Öyle sabit. O şurası Meta Power mı acaba? <laughs> Karşıya drop düşmüş. Şöyle bir gidelim bakalım. Başka bot gelmeyecek herhalde karşımıza. Aynen. Bak şurada çok takılıyor mesela. altmış bir mesela şu an bir anda yüz otuz beş oldu, gördünüz mü? Yani bu olayın biraz düzeltilmesi lazım. Eğer o düzeltilmezse e, biraz sıkıntı olabilir oynarken. Değil, bayağı bir sıkıntı olur. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Ben antrenman modunda birazcık böyle tanıtmaya çalıştım. Antrenman modu diyebiliriz. Bu arada full'e çekince grafikleri de şöyle göstereyim. Şu oluyor. Daha bir netleşiyor her şey. Binaların çizgileri falan. Şöyle gördüğünüz gibi. Minimuma çekersek de biraz daha böyle pikselleşme olayı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında da bildirebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.